Jess Molho.
Ne, başladık mı yoksa?
Başladık yoksa? Hangi işi daha çok seviyorsunuz Jess Bey? Te- televizyonu mu tiyatroyu mu?
Televizyonu.
Aa, niye?
Buradayım diye tiyatro diyeceğim.
Yok.
<laughs> Benim en sevdiğim şey hatta canlı yayın. Yani band program da değil. on sekiz yaşından beri onu yapıyorum. Onu biliyorum. Çok da keyif alıyorum. Televizyonu daha çok seviyorum ben.
Tiyatroyu nasıl geçtiniz?
Tiyatroya nasıl geçtim abi? Şöyle geçtim. Hat- hatırla çok yıllar önce böyle televizyon sunucularını dizilere entegre etmeye başladılar.
Hmm.
Benimki de Sihirli Annem oldu. E, o dönem ben yüksek lisans radyo, televizyon, sinema okuyordum. Ama Sihirli Annem'le başlayınca dedim ki bu işin bir teorisi olmalı. Yani var her şeyde olduğu gibi. Millet konservatuvarı boşuna okumuyor. Müjdat Gezen'e yazıldım ben. Gittim bir sene orada tiyatro okulu okudum. Sonra tesadüfen Asuman Davak'la bir onun tiyatrosunda bir, bir buçuk iki yıl kadar bir oyun oynadım. Hoşuma da gitti. Ee, sonra kırk yaşında yine televizyon programı yaparken başıma bir şeyler geldi. Sağlık anlamında. Televizyondan uzak kaldım. Nedim abi çağırdı beni. Ve valla altı yıl falan oldu herhalde. altı sezondur onlarla beraberim. Tiyatro öyle yani. Tiyatroyu dizi için okudum ben.
Peki turne olunca televizyon ne yapıyorsunuz? Şimdi her gün canlı yayın var.
Hı hı.
Vardı yani.
D, evet. E, bant çekiyoruz. E, bir dönem çok sıkıştığımız zaman sağ olsun Bülent Seyran'la Kaslı oynadık. Yani bu rolü ikimiz beraber üstlendik. Ben gidemediğim zaman o gitti. Ona çok teşekkür. Ee, ama çoğunlukla çok eksik kalmadım ya. Ya uykusuz kalmışımdır ya bant çekmişimdir. Çok eksik kalmadım.
Tiyatro disiplini hep başka derler ya.
Hmm.
Öyle mi hakikaten?
Yani neyle kıyaslayacağımı bilmiyorum. Televizyon disiplini de bir başka yani. Özellikle canlı yayın. Bana çok başka gelmiyor. Disiplin disiplindir.
Tiyatro biraz böyle eskiden kutsallaştırılan bir şeymiş ya.
Hmm.
Onun, oradan kalma bir şey herhalde.
Biraz idealist işi. Çünkü bunun çok ciddi bir maddi e, şeyi yok, getirisi yok insanlara. Yani aşkla yapılması gereken, amatör ruhunu kaybetmemen gereken bir meslek. Belki idealizm ondan geliyordur.
Makyaj yapıyor musunuz çıkmadan?
Televizyonda evet, burada hayır.
Aa, niye?
Hiç. Bilmem, hiç aklıma gelmedi. Yapmalı mıyım?
Ben yapıyorum.
Vallahi mi? Fondötenli mondötenli.
Çünkü seyirci sahnede güzel insan görmek ister diye düşünürüm hep. Tıpkı televizyon gibi.
Hı. Çok doğru. Ben miyopum. Dört buçuk Aynen onlar, onlar <laughs> ben onları göremediğim için onlar da beni çok detaylı göremiyordur diye düşünüyorum.
Kendimi göremiyorum diye.
Hatta ben yıllarca bunu avantaj olarak kullandım. Şimdi insanlar diyor ki niye çizdirmiyorsun veya niye gözlüğünü sahnede de takmıyorsun? Abi ben sahneye çıktığım zaman veya e, sunuculuk yaptığım zaman festival olur, şu olur, bu olur falan filan. Çok mimik jest görmüyorum. Onun için ben ne istiyorsam yapabiliyorum. Ya tabii ki reaksiyon duyuyorum ama jest mimik duymadığım için ben bunu hep avantaj olarak kullanmışımdır. Ya biri böyle yapıyorsa falan bile görmüyorum ben. Dümdüz devam ediyorum abi.
<laughs> Ben yapıyorum.
<laughs> Hiç olmuyor.
Gerginlik oluyor mu?
Gerginlik oluyorsa da oyunla ilgili oluyordur. Yani kişisel hiçbir şey yok. Bunu bana Asuman söylemişti yıllar önce.
Kulise hiç kimse kirli ayakkabılarıyla girmemeli diye bir cümleleri vardı. Hani tiyatroya. Burada hiçbir zaman kirli ayakkabıyla giren olmadı. Yani e, kişisel, egosal bir sıkıntı olmadı. Ha abi burada niye reaksiyon almadık, burada niye sen es vermedin, lafını mı unuttun? Bunlar okey. Bunlar iş konuşmaları zaten. Onun haricinde bir sıkıntı hiç olmadı. Turnelerde çok fazla abi otantik pazar dolaşıyoruz. O biraz sıkıntı. <laughs> Tahta kaşık peşinde falan koşuyoruz. O bazen beni biraz şey yapıyor, geriyor. <laughs>
Kuliste gerginlik de hiç çekilmez.
Evet, aslında şizofrenik bir iş yapıyoruz abi. Ha, iş yerindeki insanlar en azından doğal oluyorlar. Yani izleyiciye karşı bir şeyleri yok. İkili ilişkilerini devam ettiriyorlar ama kavga ettiğin bir adam bu televizyon içinde geçerli. Çıkıp da sırıtmaya devam etmek çok şizofrenik bir durum abi.
Sizin kuliste şey var mı? Ha, o, ha, o bağıranlar.
Teknik karaktere giriyorum falan.
Ha.
Yok. <laughs>
Ay onlar çok komik olmuyor mu?
Yani bilmiyorum. <laughs> Bir şey demeyeyim şimdi abi. Yani mutlaka bir bildikleri vardır. E şeyler vardır falan filan.
Ha, bir de onlar var.
Ha, evet. Ama onu ben normalde de yapıyorum. Yapmıyor musunuz siz televizyonda? Hani böyle dil çiğnerim falan.
Hiç.
Yumuşasın.
Hiç.
Sakız veya.
Hiç. İlk ben galiba Behzat'ta görmüştüm. Ha, wow, wow bir şeyler yapıyorlar.
E tabii işte dudak tembelliği olmasın. Kas ya bunlar da yani.
Benim zamanımda yemek yiyip oyuna da çıkılmazdı. Onlar bitti mi?
Ha, diyafram muhabbeti. Yo yo doğru bu. Hala öyle. Ya böyle bir kuralımız yok abi. Yani böyle bir şeyimiz yok. Ama evet disipliner olarak doğru bir mantığı var. Diyaframını sıkıştırmaman lazım mideyi ki konuş.
Mesela sahneye çıkanlar çıkmadan önce şarkıcılar hep bir, bir kadeh iki kadeh bir şey içerler birçoğu.
Yok.
Tiyatroda içilmez.
Bizde hiç görmedim. Yani hiç içen yok.
Niye? Sonra onu ben öğrendim sonra e, dilin dolaşır, ne dediğini seyirci anlamaz diyeymiş.
Sonrasında var. E tabii. E, ezber de gidebilir. Gereksiz bir cesaret de gelebilir. <laughs> Saçmalanabilir.
Tiyatroda yok hiç.
Yok. Yani yapan vardır muhtemelen.
Siz de soruyor musunuz?
Neyi?
Kaç bilet bugün?
Kaç bilet mi?
Bugün kaç bilet satıldı?
Hiç sormuyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Hiç. Vallahi.
Çıkınca birdenbire.
Çıkınca görüyoruz. Kaçmış e, Cesciğim?
Bilmiyorum Melek abla. Melek abla yok sormuyorum.
Siz de mi sormuyorsunuz? Siz?
Hayır hiçbir zaman.
Hiç.
Nedim ondan kızıyordu bana. Ben Büyük İkramiye oynarken Melek Hanım her gün her gün her gün gişeciyi arıyordum.
Melek abla dersen daha iyi. Melek Hanım ne ya?
Oturmak istiyor musun?
Kaç bilet diye.
Yok.
En sonunda sonra Nedim'den bunu kontrol ediyordum. Çünkü Nedim yalan söylüyordu, fazla söylüyordu. Sonra Nedim'e diyorum ki bak gişeci bu kadar dedi. Nedim dedi gişeci yasaklamış. Ben yutar mıyım?
Söyleme.
Prodüksiyonda çalışanları aratıyordum.
Bana şey anlatmışlardı. Melek abla çok daha iyi bilir tabii ama hani şeyi anlattım. İlk Asuman da bak da. Mesela bizim abi sınırımız ne derdim yani. Biz kaç kişi e, asgari oynuyoruz? Der, bana şöyle bir cümle kurmuştu. Biz kaç kişiyiz? Dört kişi. Artı bir oynarız. Yani mutlaka beş olmalı orada.
Tabii.
Bak dörde dörtse konuşuruz, paralarını iade ederiz ama biz dört kişi sahnedeyken
Tabii. Tabii.
Peki onun mantığı ne?
bilmem. Onun da öyle bir mantığı vardı.
Gelenek.
Ha?
Bazıları, bazı tiyatrolar şey der, iki kişi olursa oynanır.
Tiyatronun geleneği. Evet.
Bazıları der ki oyuncu sayısından bir kişi fazlaysa oynanır.
Evet. Yani e, şey, perdenin kapanmamış olması.
Gelenek. Evet.
Mesela.
Önem o.
Hani bir, bir kişi fazla olursa
Onun matematiği buydu.
Ya.
Bilmiyorum.
kavga çıkarsa bir...
Yok. Ha.
<laughs> Evet.
Tabii yok, biz o zaman dayak yiyoruz. Bir artı birler.
Mesela tek kişilik oyun yapıyorum ya ben.
Evet.
on beş gün önceden başlıyorum. Biletix'e bakıyorum kaç sıra satılmış bu bilet.
Ay hiç.
Sıra sıra. Pas.
Neden ama neden neden? Niye, ne şey yapıyorsun?
E niye, niye az insan oynayayım? Çok çok insan olsun. Çok eğlenelim.
Ama hiç biz azı oynamadık.
Evet. Bir de öyle bir şeye çok denk gelmedik o yüzden. Biz bir kere şeyi hatırlıyorum.
Ben de o...
Mardin'e gidiyorduk. İ- iki yüz seyirci vardı galiba. Hani bir gitmesek mi falan olmuştu. Sonra gittiğimizde beş yüzden fazla seyirci vardı.
Şimdi seyirci girene kadar yatmak, uyumak. Ben kuliste uyumayı çok severim.
Hı hı. Evet.
Bayılırım.
Biz, ben arabada bile uyuyamıyorum.
Hiç görmedim Jess uyurken.
Yani minibüslerde. Ben hiç uyumuyorum abi.
<laughs>
Keşke uyuyabilsem.
Kulise erken giderim, uyurum.
Her kulis de bu kadar iyi olmuyor. Siz de biliyorsunuz.
Benim şartım var. Kuliste üç kişilik koltuk olacak.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs> Tiyatrocular nasıl yoldan çıkartılır?
Biz, ben sana söyleyeyim, nasıl YouTube aynı çöpe sırayla, affedersin, tuvalet yaptığımızı biliriz yani. Yani kulis yok zaten.
Tuvaleti iş, işlemiyordu, daha açılmamıştı.
Bırak bak, tuvalet demiyorum. Kulis yok.
O zaman daha şey olmamıştı. Sahne yeniydi, t- e, tuvaletini yapmamışlardı.
Evet.
O yüzden bir kova verdiler bize sağ olsun.
Evet. Ve önceliği Melek ablaya verdiğimizi hatırlıyoruz. Böyle de etiğizdir. Önce sen dedik. Sonra ağanın üstüne biz. <laughs> Tabii abi.
Gelin. Şimdi nereden çıkacaklar? Şimdi biz dekoru yıkarmışız. Oyun olmazmış. Buraya geçiyorsun ve bambaşka <laughs> bir dünyaya geliyorsun. Bak. Geçtiğin anda bambaşka bir dünya. Kör karanlık, kostümler, ayakkabılar giyilecek ee, çıkmadan önce. Burada sıra beklenecek. Böyle burada oturacaksın. Gürültü de yapamazsın. Böyle bekleyeceksin. Hiç konuşmadan. Belki böyle konuşabilirsin. Sonra ter almak için havlumuz. Burası da kulisin kapısı. Buradan çıktın mı bitti. Buradan çıktın mı bütün disiplin bitti. <laughs> Evet. Bakayım fakir tiyatrocular ne yapıyor? Bir yerde oturmuş bir şey içiyorlardır. Evet, bak. Emektar tiyatro elemanları. Ne yapıyorsun?
Oyuna hazırız.
Ha?
Oyuna hazırız.
Böyle bekliyoruz.
Çay kahve hazırız.
Oyunu bekliyoruz.
İki saat daha. Oyuna son beş dakika. Dım dım, dım dım, dım dım. Seyirci yerini alırken bak herkes kostümlerini de giymiş.
Evet.
Oynayacağım.
Balıkçı. Bugün sade bir gün. <laughs>
Ne gibi? Ha yok, bu ilk oyunun ilk başında peruk falan takıp kendimizi sözde kılık değiştirdiğimiz bir şey var. İki polisin kılık değiştirdiği bir an var. Bu da işte rapçi bir de şeyim var. Peruğum var.
Taksana o peruğunu da kafanı.
Onu da bir görsün değil mi?
E şimdi bir tak şöyle kafanı.
Onu da bir görsün ne kadar güzel oldu.
Ay seni yerim ben. Nigar'ın kaçışına bak. <laughs>
Şey, önünüzden geçmeyeyim diye.
Ha işte bak. Gel şimdi yanıma benim. Gel benim canımın içi.
Aa.
Bunu çok severim biliyor musun? Çok düzgün bir adam.
Sağ olsun değil mi Melek ablam benim?
Çok.
Melek Hanım da hazır bekliyor.
Evet.
Böyle bekleriz biz.
<laughs>
<laughs>
Kim geliyor kulise hadi haz şey hazırız diye.
Kim gel?
Ee,
E, Mehmet'imiz var.
Yönetmen yardımcısı mı?
Mehmet'imiz var. Gelir dekorcu Mehmet'imiz. Haber verir.
zaten saati belli.
Evet.
Bazen seyirci bu yerleşemiyor ya.
Doğru. Zaten aksi bir şey varsa Mehmet abi geliyor. Yoksa biz yerimize birazdan geçeriz.
Bugün gişemiz iyi miymiş?
<laughs> Öyleymiş.
<laughs> Masa, kaç masamız var?
Bir fikrim yok. Sen Melek abla şeyi de sevmez. Biraz senin, senden de.
Ne?
Önde bazen böyle masalar koyuyorlar ya protokole.
O ne demek ya?
Masa mı?
O ne demek ya?
Yani böyle meyveler falan filan.
Yok artık.
<laughs> Tabii deliriyor.
Hayır, yani hemen kaldırtırıyorum.
Hemen.
Mesela bazı yerlerde eee, şeyler, eee, devlet erkanı hani gelir ya, burası tiyatro diyorum yani, ne yapıyorsunuz? Gazino değil burası, yemekli gazino değil.
Yemek yemeye mi geldik?
Kaldırın diyorum çabuk onları. <laughs> Kaldırtırıyorum.
Bugüne kadar kaç oyun oynadınız biliyor musunuz? Yani re- repertuarda kaç oyun var?
Çok var ya. Armağan, Ankara'da çok güzel oyunlar oynadım. Mesela, mesela şöyle diyeyim sana, Lorca'nın bütün oyunlarını oynadım. Kanlı Düğün, Yerma, Bernarda Alba'nın Evi, e, külliyatını oynadım yani Lorca'nın. Shakespeare oynadım. E, Goldoni oynadım. Ibsen oynadım. Yani devlet tiyatrosunda ciddi repertuarım var Ankara'da, merkezde.
Son dört dakika.
Yalan.
Evet.
Evet.
Haydi gidiyoruz o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Buyurun. Buyur.
Evet. Ay ay. Hayır. Kızlar niye kaçıyorsunuz ayol? Bizim bak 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 bizi gör.
Ben sizi seyretmeye gidiyorum Melek Hanım.
Hadi.
Hiç çalışmıyorum, kendime izin verdim.
Tamam.
Efendim, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Canım benim. Ayaklarınıza sağ. Aa, ne demek?
Bol şanslar diliyorum.
Ee, onur duyduk. Çok hoşumuza gitti ayrıca.
İyi oyunlar.
Sağ ol Armağan'ım.
Her ne kadar mutlaka.
Ayvalık'a gelirsem arayacağım. Tamam.
Çok teşekkürler.
Ay, çocuklar
Çok mersi.
Her şey için çok teşekkürler.
hoşça.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Bol şanslar.
Çok mersi.
Dolu mu o?
Evet. Yani hala yer alıyor. Balkondan anladım. Balkon doluysa içerisi de dolacak demek. Değil mi? Fena değil. İlk sahne, şimdi burası bir kuaför salonu. Ee, kuaförün e, şeyi açıyor. Nasıl söyleyeyim? Çalışanı açıyor. Yani orayı biraz yaşatıyor. Ee, bir ön mizansen var abi. Yani izleyiciler otururken orayı yaşattığı bir mizansen var. Sonra ikinci ben giriyorum. Ve bir şey, koreografi var, bir dans var. Böyle başlıyor.
Ve oralardan seyirciye bakıyoruz. Kim gelmiş? Komşum gelmiş mi? Dostum arkadaşım <laughs> gelmiş mi diye. <laughs>
Ne yapayım ha burada kendime bekleyeyim ya. Girecek sonra ben gireceğim. Ekmeğimizi kazanacağız ya. Buraya balıktan gelmişim oyuna buraya. E,
Cumhurbaşkanı gelse, başbakan evet gelse, sekiz buçukta başlayacak olan oyun sekiz buçuğu otuz bir geçe olmaz.
Sekiz buçukta başlar. Evet.
Tam sekiz buçukta perdeyi açar, Cumhurbaşkanı dışarıda kalır.
Eh.
Ve içeri de almaz. Birinci perde biter öyle alır. Ama özel tiyatrolarda bu esneklik oluyor tabii yani. Seyircinin oturması bekleniyor falan.
Beş dakika hep geç.
Evet. Bak bir tık yükselse seyirci daha çabuk yerleşecek.
Dediklerimi unutmayın, tamam mı?
tamam.
Gördün mü? <laughs>
Ne demişti?
Hadi bakalım, tam motive.
Tamam mı? Sözümden çıkılmasın. Heh, tamam.
Q kare geldi şu an.
Q kare.
Ben giriyorum o zaman.
Çıkıyor.
Benim bu kadardı.